Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, like atmayı, nokta dahi olsa yorum bırakmayı unutmayın lütfen. İlk videoda yirminci soruya kadar gelmiştik. Bu videoda da kırkıncı soruya kadar çözeceğiz. Unutmamanız gereken şu arkadaşlar, e, konu eksikliklerinizi tamamladıktan sonra sorular çözülür. Zaten paragrafı okuduktan sonra e, aşağıdaki şıklara geçmeden bir cevap vermek zorundasınız ve o cevap kesinlikle doğru olan cevaptır. Şıklardan giderseniz muhakkak ikileme düşersiniz ve hata yaparsınız. Konu eksikliklerinizi lütfen bitirin. yirmi birinci soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi programlı öğretimin faydalarından biri değildir demiş. Programlı öğretimimiz neydi? Belirli bir program çerçevesinde çocuğa öğretim yapmaktı. E, öğren, e, A şıkkında ne demiş? Öğrenmeyi eğlenceli yapar. Evet yapar. B şıkkı öğrenciler arasındaki etkileşim sağlar. Programlı öğretme, e, öğretim öğrenciler arasındaki etkileşim sağlamak amacı gütmez. O yüzden dolayı yanlış. C şıkkı dikkat ve ilgi canlılık tutar. Tutar. Doğru. Öğrenme sonucunda anında dönüt verir. Evet, anında dönüt verirsiniz ve eksiklikleri giderirsiniz. Öğrencilere kendi hızında ilerleme şansı tanır. Evet. E, bireyselleşme, yani bireysel hız önemlidir. E, sadece siz sınıf ortamında o bireysel hızı dengelemek zorundasınız. Eğer e, bireysel hızı yavaş olan öğrenciniz varsa da onu hızlandıracak et, e, bir program hazırlamak ve etkinlik hazırlamak zorundasınız. Eğer konuyu bilmiyorsa da ek, e, ek eğitim yaparak o konuyu bitirmesini sağlamak zorundasınız. yirmi ikinci soruda ne sormuş? Bir çocuğun evde anne babasının bekle, e, beklediği ilgi takdir edilme, onaylama ve beğenilme arzusu ilkokul döneminde öğretmenine yönelirken ergenlik döneminde arkadaşlarına yönelmektedir demiş. Yani çocuğun ilk başta etkilendiği kişileri, sonraki etkilendiği kişileri ve en son etkilendiği kişileri vermiş. Yani çocuğun gelişimine yönelik bir bilgi vermiş. Ergenlik döneminde birey kendi kimliğini ispatlamaya çalışır. Bu nedenle öğretmen, öğrenci ilişkilerine öğrenci ihtiyaçlarının göz önünde bulundurulması oldukça önemlidir deyip cümleyi bitirmiş. Aşağıdaki sınıf yönetim yaklaşımlarından hangisi öğrencinin bu ihtiyaçlarını karşılamaya diğerlerinden daha etkilidir demiş. Zaten hep e, ilk önce okul öncesi, ilkokul ve ergenliğe kadar olan süreci söylemiş paragrafta, yani gelişimsel. C şıkkı. yirmi üçüncü soruya bakalım. Zehra öğretmen, benim için her ders ayrı bir plan ve ayrı etkinlikler gerektirir. Dersime gerekli olan materyal, etkinlik ve bilgiler tespit ederim. Dersimin özelliği, kazanımları, konuları, sınıfımdaki öğrenci sayısı gibi değişkenleri her birini önemserim.
Bu tespitlerimden hareketle öğrencileri için uygun oturma düzeni seçerim şeklinde düşüncelerini belirtmiş. Buna göre Zehra öğretmen aşağıdakilerden hangisini benimsemiştir diyor. Zaten paragrafta e, bunu açıklamış. Ne demiş? En uygun oturma düzenini seçerim. Oturma düzenini seçmesinin nedenlerini açıklamış. Demek ki bu öğretmen oturma düzenine takıntılı. A şıkkı öğrenci oturma düzeni konu ve kazanımlara uygun olarak belirlenmelidir demiş. Doğru şık bu şık. Diğerlerini okumanıza dahi gerek yok. Dediğim gibi yani paragrafta zaten e, okuduğunuz zaman aşağıdaki yorumlara ihtiyacınız olmaz. Direkt doğru cevabı kendiniz bulursunuz. yirmi beşinci soruya bakalım. Anlatım yöntemiyle ders işleyen bir öğretmen, dersin ortalarına doğru bazı öğrencilerin kendi aralarında e, fısıldaşmaya başladığını, birkaç öğrencinin defterini çizik attığını, bir öğrencinin de saatine baktığını fark eder. Demek ki arkadaşım öğrencileri sıkmışsın, dikkatleri dağılmış, anlatım yöntemini kullanmışsın, e, artık yöntemini değiştirme zamanın gelmiş. Bu paragrafta anladığım bu. Öğretmenin bu durumla baş etme, e, baş etmede kullanabileceği en uygun yöntem aşağıdakilerden hangisidir diye soru sormuş. Sesli bir şekilde sınıfı uyarmak, uyarsan da dikkat dağılmış artık. Derste dikkati dağılan öğrencilere soru yöneltmek, tamam öğrencilere soru yöneltirsin, diğerlerinin dikkati dağılır, geç. Dersi ses tonunu yükselterek anlatmaya devam etmek, şunu hiç, e, sınıf yönetiminde de söylemiştim. E, belirli yerlerde ses tonunuzu yükseltirsiniz, önemli vurgulamak için. Yüksek ses tonuyla veya çok alçak ses tonuyla ders hiçbir şekilde işlenmez. Sürekli bir şekilde. D şıkkında ne sormuş? Öğretim yöntem ve tekniğini değiştirmesi gerekmektedir. Zaten ben paragrafı okuduğumda onu söylemiştim. Cevap D. yirmi dördüncü soruda ne sormuşlar? Aşağıdakilerden hangisi olumlu sınıf ortamı oluşturmak, oluşturmada öğretmenin gösterebileceği demokratik davranışlardan biri değildir? Sınıf yönetimine gelelim gene. Olumlu bir e, demokratik sınıf oluşturmak istiyorum. Yani sınıf kurallarını öğrencilerle belirleyeceğim. Öğrencilerin görüş ve düşüncelerine saygı duyacağım. Ve onlara e, ona, e, görüş ve düşüncelerine dikkat edeceğim ve her şekilde sınıfta bir şey yapacaksam öğrencilerimin görüş ve düşüncelerine danışacağım demektir. Bakalım şıklarda neler vermiş. Zaten davranışlardan biri değildir. Yani olumsuz bir şey arayacağım. A şıkkı kendine güven ve başarılarına saygı duyma. Öğrencilerden bahsetmiş. Doğru. Sınıf kuralları listesini hazırlayarak öğrencilere sunma. Yanlış. Ne demiştik? Sınıf kurallarını öğrencilerle beraber oluşturacaksınız.
yirmi altıncı soruya gelelim. Hayat bilgisi dersinde planlı olalım konusunu yaşantı konusu... E, dur bir dakika. Ne demiş? Hayat bilgisi dersinde planlı olalım konusunu yaşantı konusuna dikkat alarak işte, işlemek isteyen bir öğretmen. Ders planına yer alan aşağıdaki etkinliklerden hangisi diğerlerine göre daha etkili? Arkadaşlar e, yaşantı konusu demiş. Yani e, ön, e, biraz e, ilk yirmi soruyu çözerken de öyle bir soru vardı. Yani yaparak, yaşayarak öğrenmek daha etkiliydi. Buna dikkate alacaksınız. Şimdi şıkları okuyalım. A. Planlı hareket etmeyen bir öğrencinin yaşadıkları anlatan bir film gösterilmesi. Ee, yaşantı konusunu tekrardan özetleyelim. Yapacaksın, yaptığını göstereceksin, gezdireceksin, sergileyeceksin. Ondan sonra film ve e, hareketli resimlerle izletebilirsin. Bunları yaptıklarını en sonda yaptıklarını anlatacaksın. Yani sunuş yolu kullanacaksın demiştik. Film en sondan bir önceki, yani en az etkili olanlardan. B. Planlı olan ve olmayan iki öğrenci arasında geçen bir diyaloğun canlandırılması, canlandırılmacılık vermiş yani yaparak yaşayarak. Bursa en etkilisi. Ee, C'ye bakalım. Planlı olmanın yararlarını anlatan resimleri göstermek, gene göstermek, film aynı kategori. Planlı olma sonucunun başarılı ulaşan kişilerin hayat hikayelerinin sınıfa okunması, bu artık en etkisiz olan. Planlı hayat konusu e, televizyon programı izletmiş. Bu da gene e, televizyon, film, resim, bunlar hepsi zaten aynı kategoride. Yaparak, yaşayarak öğretmek yani canlandırma yaptırmış sınıfta. Bursa en etkilisidir. yirmi yediye gelelim. Yunus öğretmen trafik haftası dolayısıyla ilkokul dördüncü sınıf öğrencileri bir sunum materyali hazırlamak istemektedir. İlk dikkat etmem gereken sınıf, yani dördüncü sınıf ilkokul, daha somut dönemdeler. Bunları bir sunum materyali hazırlamak istiyorum. Buna göre Yunus öğretmenin sunum materyali hazırlarken uygulamalarından hangileri yapması materyal tasarım açısından doğrudur diye sormuş. Bakalım birincide yalnızca büyük harf kullanılmalıdır demiş. Yanlış. Ee, yalnızca büyük harf kullanıl kullanmazsın, yani küçük harf de kullanırsın. Büyük harfleri dikkat çekmek için kullanırsın. Ee, yalnızca tek yazı karakteri kullanılmalıdır. Tabii ki de doğru. Tek yazı karakteri kullanılmalıdır. Üçüncü de yazı metni dört beş satırlı sınırlı tutulmalıdır. Bu da doğru. Nedeni de zaten sunum materyali hazırlıyorsun. Kendin sunacaksın, kendin anlatacaksın. Yani iki ile üç doğru. O da E şıkkı oluyor. yirmi dokuza bakalım.
Seda öğretmen dördüncü sınıf matematik dersinde simetri konusuna bir çalışma yaprağı başlamak ister. Yani çalışma yaprağıyla konuya başlamak istiyormuş. Çalışma yaprağının hemen başındaki yönergede öğrencilerin çalışarak öğrenmelerini sağlamak için simetri konusuyla ilgili ayrıntılı açıklamalara yer verir. Bunun bir altını çizelim. Çünkü dördüncü sınıf ayrıntılı açıklama vermiş. Ben ayrıntılı açıklamayı lisede ve üniversitede veririm. Çünkü tek başlarına lise ve öğrenci, e, üniversitedeki öğrenciler sıfırdan, öğretmen anlatmadan da bir konu öğrenebilirler. Fakat dördüncü sınıf için ağır olmuş. Okumaya devam edelim. Daha sonra farklı renklerle oluşturulduğu görsellerle çalışma yaprağını dikkat çekici hale getirir ve alıştırma yaprağı için dört soru ekler. Doğru. Seda öğretmenin hazırladığı çalışma yaprağını inceleyen Başak öğretmen materyal düzeltilmesi gereken bir hata olduğunu fark eder. Aynen bizim de e, paragrafı okurken fark ettiğimiz gibi büyük bir ihtimal ayrıntılı açıklamaları fark etmiş. Buna göre Başak öğretmenin fark ettiği hata aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yönergenin bulunması, konunun ayrıntılı anlatılması, B şıkkı yanlış. Dediğim gibi ayrıntılı olarak anlatacaksan ya lise, yani minimum lise, max e, üniversitede zaten kendinizi de ders çalışırken sıfırdan, yani okula gitmeden de o konuyu çalıştığınız çoğu dersiniz olmuştur. O tarzda düşünün. yirmi sekizde ne sormuşlar? Giydiği kazağın renginden önce kendisine yaşattığı hisse önem veren, ee, kendisine yaşattığı istediği, demek ki bu çocuk doku, e, veya bu kişi dokunak bir insan. Yani dokunarak öğrenmeyi seven bir insan. Bu nedenle internet üzerinde alışveriş yapmayı sevmeyen bir öğrencinin dokunsal, dediğimiz gibi çıktı zaten, dokunsal öğrenme özelliğine en uygun öğretim materyali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kabartma haritası vermiş. Bu şık doğrudur büyük ihtimal. Diğerlerine de bakalım. Döner levha sil. Elektronik tahta dursun. Ders kitabı sil. Karikatür sil. Demek ki burada iki şık arasında bırakmak için elektronik tahtayı da vermiş. Elektronik tahta da sonuç olarak dokunsaktır. Fakat kabartma haritası direkt dokunsaktır. Oraya dokun, dokunarak öğrenirsin. Boş boşuna kabartma haritalarıyla coğrafyayı öğretmezler. Dokunarak dikkat çeksin, güdülesin diye öğretirler. yirmi sekizde A ve C şıkkında kalanlar ya da hala da anlayamayanlar, mesela sınavda bunu anlayamadınız, A ve C şıkkı arasında kaldınız, boş bırakın. Ama kabartma haritaları kabak gibi meydanda olan bir şıktı.
otuzuncu soruya bakalım. Dersinde güneş tutulması konusunu işleyen bir öğretmen, Dale'nin yaşantı konisine göre aşağıdaki materyallerden hangisi kullanması daha etkili öğrenmeyi sağlar? Arkadaşım, e, yaşantı konilerin ortak özelliği şudur. En etkili öğrenme, yaparak, yaşayarak öğrenmedir. Bunu eğer Dale'de sorarsa nasıl oluyormuş bakalım şıklardan. Afiş, kavram haritası. Ha, demek ki bu yaşantı konisinde e, somut bir materyal arayacağım. Yani afişi silerim, kavram haritasını, belgeseli, slaytı silerim. Üç boyutlu modelleri öne alırım. Çünkü o anda ortamda yaşantıdır. Hatta sınıf içi yaşantı olarak da açıklamıştık biz bunu. Zaten e, Dale'den dolayı e, dikkat çekme, güdüleme, e, somut yaşantı sağladığından dolayı biz materyal kullanırız. Bunu da unutmayın. Cevap C şıkkı. Hemen otuz birinci soruya geçelim. Mühendislik fakültesinden mezun olan Nurcan, bir mühendislik firmasında işe başladığı mesleki bilgilerin güncel yaşamın gerisinde kaldığını, alanı ile ilgili teknik terimlerin birçoğunun hakim olmadığını, eğitim sırasında kullanmayı öğrendiği bilgisayar yazılım programının artık kullanılmadığını fark eder. Tamam, gerisini okumayın artık. Zaten burada sorabileceği soru belli. İşlevselliğini sormuştur yani. Buna göre Nurcan'ın mezun olduğu programın aşağıdaki özelliklerinden hangisinde sorun vardır demiş. B şıkkı işlevselliği yukarıda söylemiş. Ee, biz işlevselliği zaten çoğu pro, e, eğitimin iki üç dalında zaten anlatırız. Neden anlatılır? Bir iş işlevsel mi demek ne demektir? Düz bir Türkçe mantıkla düşünün. Yani işlevsel uygulayabiliyor muyum? Öğrenci için biz işlevsellik ne demiştik? Matematik dersini öğrendiyse gidip bunu bakkalda e, uygulamasını isteriz. Bu işlevselliğiydi. Gene gelelim rehberliğe. Bizim e, özel eğitim öğrencilerimiz vardı. Yani zeka geriliği olan öğrencilerimizi düşünelim. Bunları sınıf ortamında alıyorduk. İnsan yaşantısına uyum sağlasın diye basit matematiksel işlemleri öğretiyorduk. Kendileri otobüse binebilsin, biletlerini alabilsinler, sim, ekmeklerini alabilsinler diye. Bunların hepsi işlevsellik üzerineydi. Yani Bursa. otuz üçe bakalım. Günümüzde toplumsal yaşamda meydana gelen hızlı değişimler, Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, bu virgüle kadar zaten soru kalıplarını zaten çözerek de göreceksiniz. Günümüzde toplumsal yaşamda meydana gelen hızlı değişimler dediyse gelecekle ilgili Plan vardır. Örnek verelim gene buna. Önceden e, daktilo vardı, sonradan bilgisayarlar çıktı ve bilgisayar dersi eklenmeye başlandı. Çünkü ileride herkes bilgisayar kullanacak ve bunun öğrenilmesi gerektiği gibi bir sorun ortaya çıkacak. Biz bunu ders olarak işleyelim diyoruz. Bu düşüncemiz bizim hangisiydi? Zaten analitik. Okumaya devam edelim. Milli Eğitim Bakanlığı gelecek elli yıl için yeni planlamalar yapmaya sevk etmiştir. Nokta. Zaten burada analitiği direkt vermiş. Şıklara bakıyorum hemen. C ve E şıkkım kalıyor. Diğerlerini siliyorum. Okumaya devam ediyorum. Bu amaçla yeni programlar açmak ve var olanları revize etmek için uzmanlardan oluşan bir gruptan yardım almış, birbirlerinden görüşlerinden haberdar olmadan. Yani burada da Delphi tek tekniğini öne sürmüş, söylemiş. Hemen aşağıya bakıyorum. Analitik, Delphi, C şıkkı kabak gibi ortada, soruyu dahi okumadım. Hemen geçelim otuz ikinci soruya. Ya işte ee, şunu da söyleyeyim. Zaten söylüyorum da durmadan tekrar ediyormuş gibi durumuna düşmeyeyim. Konularınızı bitirin dememin nedeni o soru çözmeden. Bitirdikten sonra zaten e, soruyu okurken ne sorabileceğini görüyorsunuz. E, Ahmet öğretmen dersine demokratik yaklaşım kavratmaya yönelik bir proje çalışmasını planlayarak öğrencilerin okul ortamında örnek demokratik davranışları göstermelerine teşvik edici çalışmalara yer vermiştir. Demokratik yaklaşım neydi? Herkesin tutumunu, herkesin düşüncelerine saygı duymaktı. Öğrencilerin yaşamlarında karşılaşabilecekleri sorunlara dayalı sınama durumları oluşturarak projeye sürece dayalı olarak değerlendirmiştir. Projeyi hazırlatmış, bu projeyi sürece dayalı olarak değerlendirmiştir. Tamam. Bakalım soru olarak ne sormuş? Ahmet öğretmenin değerlendirme sürecinde uygulamaları aşağıdaki felsefelerden hangisine uygundur demiş. E, direkt sürece dayalı olarak değerlendirmiştin altını çizin. Çünkü süreç önemliyse esascı, esasıcı, daimici yoktur. Varoluşçuluk zaten apayrı bir şeydir. E, direkt sistemi bile kabul etmez varoluşçu. Gerçekçilik diye zaten onu bir geçin, öyle bir şey yok. Fakat ilerlemecilik A şıkkı doğru cevabımız. Çünkü süreci değerlendirmiş. Esasıcı ve daimici zaten baskıcıydı bunlar, cezacıydı, sil. otuz dörde bakalım. Sema öğretmen beden eğitimi dersinde voleybol, basketbol ve tenis gibi spor türlerine dair içerik düzenlemesini belli bir sıra olmaksızın izlemiştir. Ee, burada ne demek istediğini ben anlamadım. Demek ki devamını okumak zorundayım.
Her spor türünü bir konu olarak ele almış. Yani tamam, şimdi belli oldu. Modlara bölmüş. Ve bunları kendi içinde anlamlı bir bütün olarak tasarlamış. Yani hepsini modlara ayrı ayrı ders olarak görmüş. Yani modlara bölmüş deriz. Bu yüzden dolayı da bana sorsa sorsa modülleri sorar derim. Şimdi de soruyu okuyalım. Buna göre Sema öğretmenin uygulaması aşağıdaki içerik düzenleme yaklaşımlarına hangisine uygundur? Bursa modüler. Hemen otuz beşe geçelim. Yeni açılan özel bir üniversitenin mühendislik fakültesinde ilk yıl olarak konuların yer aldığı program izlenmiş. Hemen bakıyorum zaten piramit, çekirdek, sarmal onları soruyor. Ee, ilk yıl olarak konuların yer aldığı program izlenmiştir dediyse direkt çekirdek derim. Yani Bursa ve Edirne kalır, diğerlerini silerim. İkinci ve üçüncü yıllarda öğrencilerin seçtikleri mühendislik alanları da dikkate alınarak içerik yeri geldikçe tekrar etmeyi ön plana alan ve giderek genişleyen bir yapıda sunulmuştur. Sarma, e, sarmalı yaklaşımı vermiş. Çekirdek ve sarmalı olan hangisi diyorum, aşağıya bakıyorum. B ve E kalmıştı. Cevap E şıkkıymış. Hatta sonuncuyu da okuyalım. Dördüncü yıl ise öğrencilerin içeriği kolaydan zora doğru hazırlanmış. Kolaydan zora doğru gitmek doğrusaldı. Yani cevap E şıkkı. Yani konulara hakim olduktan sonra gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde çözülebiliyor. otuz yedinci soruya gelelim. Bir okul projesinde görev alacak ön öğrencinin belirlenmesi amacıyla. Yani okul projem varmış, on öğrenci belirlemek istiyormuş. İlk olarak tüm öğrencilerin bir istek formu verilmiş ve seksen yani isteyen öğrencileri almışlar. seksen yedi öğrenci başvurmuş. Daha sonra projenin ile ilgili olduğu fizik, kimya, biyoloji ve yani proje, benim hazırlatacağım projede dört ders önemliymiş. Onlarla ilgili en az birin e, ne sormuş bakalım. En az birinde notları seksen beşin altında olan öğrenciler elenmiş. Hmm. Benim hazırlatacağım projede dört ders önemliymiş ve seksen beşin puan, e, puanın altında olanları elemişim. Yani mutlak değer, e, mutlak bir ölçüt yapmışım ve değerlendirme yapmışım. Kalan otuz iki öğrenciye bir test uygulanarak testteki soruların en az yüzde doksanına doğru yanıt veren, gene mutlak yapmışım. Öğrencilerin proje görev yapacağı belirtilmiş. Test sonuçlarına göre de yirmi beş öğrenci gelmiş. Oo, bu olmaz. İlk soruda on öğrenci seçecektim fakat yirmi beş öğrencim geçmiş. Demek ki ben bir yerde hata yapmışım.
Hata da zaten e, paragrafı okurken bulduk. seksen beşin altında alanları elledim. otuz iki kişi kaldı. Sonra onun yüzde doksanını, yani gene mutlak bir değerlendirme yaptığım için e, yanıt vereni seçtim. Ve gene bu mutlak değerlendirme sonucunda da yirmi beş öğrencim ortaya çıktı. Ben burada e, mutlak değil bağlı yapsaydım, yani ilk ona gireni alsaydım on öğrenciyi burada seçecektim. yirmi beş seçtim. Benim hatam mutlak değerlendirme. Bağlı değerlendirme yapmam gerekliydi. Şimdi buna göre soruyu okuyorum artık. Bu, bu hayali uygulama ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Doğrudan ölçme yapılması gerekirken dolaylı ölçme yapılmıştır. Yok kardeşim. Hepsi doğrudan aslında. Yani testler dolaylıdır. Ama A şıkkı ile alakalı çok saçma bir şey. Onunla alakam yok. Ee, öğrencilerin tüm derslerdeki başarılarının ölçüt alınması gerekirken yalnızca dört derste ait yok. E, bu da yanlış. Çünkü ne demiş orada? Projeyle ilgili dört ders önemliydi benim. dört dersim önemliydi. O yüzden dolayı B şıkkı da yanlış. C şıkkı nihai kararda bağıl ölçüt kullanılması gerekirken mutlak ölçüt kullanılmıştır. Kesinlikle doğru olan C şıkkı. Zaten ben paragrafı okurken de belli etti. yirmi beş öğrencim ortaya çıktı. Ben onu on öğrenci istiyordum. otuz altıncı soruya bakalım. Örgün eğitimde geçirilen toplam gün sayısı olarak tanımlanan ve ölçülen eğitim düzeyi değişkenin ölçüt türü aşağıdakilerden hangisidir? Yani ölçütün türünü istiyor yani benden. Aralıklı mı, e, sabit oran sabit oralıklı mı onu istiyor. Sınıflama sıralamayı silin. Alakası bile yok. Türetilmişin de alakası yok. Zaten türetilmişe çok güzel örnek vermiştik. Vücut kütle indeksi her şey giriyordu işin içine. Burada aralıklı mı, yani sabit oran sabit aralıklı mı onu sormuş. Sabit oranlıdır bu. Yani bu ikisinin arasındaki farkı biliyor musunuz diye sormuş. Zaten videolarda anlatmıştım. Cevap D şıkkı. otuz sekizinci soruya gelelim. Artık ölçme konusuna geçtik herhalde. Ee, otuz altı ve otuz yedi de ölçmeydi. Zaten e, konuları ezberlerinizi e, tamamladıktan sonra bu seksen soruyu ölçme mi, program geliştirme mi de ayırmanıza gerek yok. Artık konulara hakim olduğunuzdan dolayı eğitimi bir bütün olarak görüp bu ölçme sorusudur, bu program geliştirme sorusudur diye ayrı ayrı görme, görmeyin bence. Çünkü biz e, anlatırken mecburen ayrı ayrı anlatmak zorundayız. Çünkü hiç bilgisi olmayanlar e, ayrı ayrı ezberlemek zorundadır. Fakat en son hepsinin ezberini, tüm bilgilerini tamamlayan kişiler artık eğitimi ayrı değil bir bütün olarak görüp soruları öyle çözmek zorundadır.
otuz sekizinci soruya bakalım. Bir okulda öğrencilere İngilizce hazırlık eğitimi verilmekte ve yıl sonunda yeterlilik sınavı yapılmakta. Bu sınavdan yetmiş ve üzeri ham puan alanlar başarılı sayılmaktadır. Tamam. Hazırlık sınıfının başarılı olarak tamamlayan öğrenciler bir sonraki yıl ileri İngilizce dersi almaktadır. Tamam. Okul yönetimi yeterli sınavın, e, yeterlilik sınavından alınan puanlar ile ileri İngilizce dersinden alınan puanlar arasındaki kore-, korelasyon katsayısını hesaplamıştır. Şimdi ben paragrafı bitirdim. Diyorum ki okul yönetimi neden böyle bir şey yapmış? Yordamayı sorgulamak için yapmış. Yordama dediğimiz gelecek tahmini. Yani ben yetmiş alanı geçirdim. Eğer bu sınavdaki e, puandan düşük not alırsa demek ki ben yanlış bir yordama yapmışım demiş. Demek için bu arasındaki kore-, korelasyon katsayısı hesaplanır. Yani çocuk eğer e, hazırlık sınıfından doksan puan alıp ileri İngilizceden kırk aldıysa demek ki ben yanlış bir yöntem uygulamışım dediği için yordama yapılır. Yordamanın en güzel örneği şudur arkadaşlar, rehberlikte de yapılır. Çocuğu ilgi ve alaka tutumlarına göre, mesela sayısalcıdır, sayısaldaki puanlarına göre ve ilgisine göre bir yere yerleştirirsiniz ve ileride okulundan memnun mu, meslekini, e, üniversiteyi bitirdiği mesleği yapıyor mu diye bir yordama yaparsınız. Ona göre de rehberliğinizi e, iyi yapmış mısınız, yapmamış mısınız onu araştırırsınız. Yani yordama dediğimiz olay geleceğe yönelik tahmindir. Büyük bir ihtimalle de soruda bunu sormuşlardır. Soruyu okuyalım. Buna göre okul yönetimi yeterlilik sınavı ile yapılan değerlendirmenin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgili bilgi sağlamayı amaçlamıştır? A şıkkını vermiş direkt zaten. Yordamaya dair geçerlilik kanıtı. kırkı sona bırakalım. Biraz uzunu. otuz dokuza bakalım. Bir öğretmen matematik dersi için hazırladığı sınav daha ilgi çekici hale getirmek amacıyla futbol takımı üzerinde kurgulamış maddeler hazırlamış ve sınavda bu maddeleri kullanmıştır. Nokta. Şimdi buna göre bir yorum yapayım ben. Bunu yapamaz. Çünkü e, sınıftaki herkesin futbolla ilgisi olup olmadığını bilmiyorum. İlgi alaka tutumdan dolayı futbolu sevenler e, bu maddeleri doğru yanıtlayacaklardır. Soruyu okuyalım. Maddeleri doğru yanıtlamak için futbol bilgisi gerekmiyor. Ta- tabii ki de gerekmiyor da ilgi ve alaka tutumdan dolayı zihni daha açık olacak. Olmasına rağmen sınav sonunda futbolla ilgi duyan öğrencilerin duymayan öğrencilerden daha yüksek puan aldığı görülmüş. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Bu durumda sınavla ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir demiş. A. Ölçmek istenen konu yeterince örneklenmemiştir demiş. Örneklenmiş olabilir. Bu paragraftan bunu diyemem. B. Maddeler öğrencilerin tümünün başarısını ölçmekte yetersiz kalmıştır. Evet arkadaşım, tümünün başarısını ölçmekte yetersiz kalmış. Çünkü araya sen futbolu katarak ilgi alaka tutumu da eklemiş oldun. Yani B şıkkı Doğru olan. Diğerlerini okumaya bile gerek yok yani o saatten sonra. O şıkkı gördükten sonra. kırka bakalım. Ee, şahsen ben de sevmem bu kadar uzun paragraf sorularını ama e, Türkçeden alışkın olduğumuz için okuyalım. Okul genelinde uygulanan bir sınavda alınan puanlar karşılıklı gelen başarı düzeyleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Tamam. Normal dağılım eğrisi. Okulun ölçme ve değerlendirme uzmanı. Puanları başarılı düzeylerin sınırında olan öğrencilerin bulundukları düzeylere gereken fazla anlam yüklememek gerektiğini belirtmiştir. Yani bu paragrafta, bu cümlesinde şunu diyor. Sınırdaysan diyor, fazla kendine güvenme diyor. Sınırda puan alan adayların sınava başka bir zaman girmesi veya sınavda başka sorular kullanılması durumunda bir üst veya bir alt düzey puan alabileceğini vurgulamıştır. Ee, sınırda kaldığı için tabii ki. Çünkü standart sapma diye bir şey var. Artı eksi beş puan de dersen seksen alan bir kişi yetmiş beşe de düşebilir, seksen beşe de çıkabilir. Buna göre bu uzmanın dikkat çekmek istediği durum aşağıdaki kavramlar hangisi doğrudan ilişkilendirilmiştir? Büyük bir ihtimal standart sapmayı etkili konuşuyor. Ee, şıklarda da onu arayacağım. A şıkkına bakalım. Kullanışlılık değil. Ölçmenin standart hatası Bursa doğru cevap. Dediğim gibi eğitim basit. Hatta e, ilk video yirmi, bu videoda bir yirmi daha soru çözdük. kırk soruda e, maksimum on boş, otuz bo-, otuz doğru yapılabilirdi. E, gördüğünüz gibi artık devir değişti. Ö S Y M de değişti. Eğitim sorularını bildiğiniz paragraf sorusuna çevirdi. Sadece basit ön bilgi eksikliklerinizi giderildikten sonra bu kırk sorunu zaten otuz beş net çok rahatlıkla yaparsınız. Ama en az otuz netini zaten kırk soruda Ö S Y M bedavadan vermiş. Diğer e, soruları da gene iki videoda tamamlayacağım. Hem canın sıkılmasın hem de video uzamasın diye. İki video e, e, sadece yirmi soru çözüyorum her videoda. Evet arkadaşlar, başarılarınızın devamını diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.